Gözü dışarıda olan erkeklerle ilgili bir video paylaştım. Ya arkadaşlar, inanın o kadar çok yorum geldi ki kadınlardan. %90'ı eşleri onları aldatıyormuş. Meğersem o sıkıntıyı yaşayan bir sürü kadın varmış ya. Yazıklar olsun o erkeklere, eşlerini aldatan erkeklere. Kadının biri diyor ki ya ne yapayım? Çocuklarım ufak, çaresizim, mecbur katlanıyorum. Kimi diyor yahu nereye gidebilirim? Bana sahip çıkan yok. Kimi diyor ya yıllardır bu evlilik böyle gitmiş, bu saatten sonra ne yapabilirim? Hepsi mecburiyetten katlanıyor. Kendilerini zayıf görüyorlar. Halbuki öyle bir şey yok. Kadın kendi ayakları üzerinde durduğu zaman 10 erkekten daha güçlüdür. Ama yeter ki kendine güveni gelsin. O zaman erkeğin feriştaha da kalksa o kadına yanaşamaz. O zaman. Hele bir yorum gelmiş. O yorum beni bayağı derinden etkiledi. Diyor ki eşim gün içinde işten eve geliyor. Eli elime değmiyor. Güzel tatlı bir söz söylemiyor. Hep yüzü somurtuyor, yüzü böyle somurtkan, sinirli sinirli bana bakıyor. O kadar güzel yemekler de yapıyorum. Bir gün olsun bana eline sağlık demiyor. Adam diyor benimle muhatap olmuyor ya. Sanki beni zor tahammül ediyor gibi. Bir de onu bırak demiş. Ayrı odada yatıyor. Adam birkaç günde bir sadece sabahlara doğru işini görmek için eşinin yanına geliyormuş. 3-5 dakika işini görüp siktir olup gidiyormuş. E o zaman be kardeşim sen de <laughs> siktir et gitsin ya. O adam yoldan çıkmamış. Yoldan çıkmasını bırak, şarampole yuvarlanmış. Onu hayatta yola getiremezsin. Ya bir erkek eşini hizmetçi, köle, cinsel obje görüyorsa o evlilik bitmiştir be kardeşim. Allah Allah. Ben böyle deyince de bazı erkekler diyor ki ya sen öyle deyince işte kadınlar videoyu izledi mi eşlerine saygısızlık yapar diyorlar. Öyle bir şey demiyorum kardeşim. Kocaları onlara iyiyse, adam gibi adamsa kadın da tabii ki saygı duyacak, kocasını sevecek. Karşılıklıdır ya. Sevgi saygı karşılıklıdır. Kadın akşama kadar evde hizmet edecek. 3 öğün yemek yapacak. Evin temizliğini yapacak. Çocuk doğuracak. O çocukları büyütecek. Ondan sonra eşi gelecek. Hiç yüz vermeyecek. Bir de dövecek. E bir de ne demişler? Klasik bir laf çıkarmışlar. Erkek sever de, koca sever de döver de. Yok ya.
<laughs> Siktir edin o kocayı gitsin. Sizi dövecekmiş. Neyi dövüyor ya? Allah Allah. Eşler birbirini sever, birbirine saygı duyar. Dövme nedir ya? Ha, tamam, ufak tefek insan tartışabilir. Öyle birbirini kıracak seviyeye gelmeyecek şekilde tartışabilir. Ama birbirinin ailesine küfür edemez kardeşim. Hakaret edemez. Dövemez. Hani erkek güçlüdür diye, kadın zayıftır diye kadını dövecek, sonra da sevecek he. Onun o sevmesi yerin dibine batsın. Allah onun belasını versin o şekil kocanın. Allah Allah. Kardeşim, aldatan kadın da olsa, erkek de olsa namussuzdur. Hiç kimse başkasının nikahı altında o hakka sahip değil ki gidip yüzünü kızarsın, gidip onu aldatsın. Gidip boşansın, ne halt yerse yesin, siktir olup gitsin. Ben onu diyorum. Yani kadın zayıftır diye erkek niye onu ezecek? Zayıf görüyor diye. E ya eşin sana hizmet ediyor. Sana yemek yapıyor. Sana çocuk doğuruyor. Sana tebessüm ediyor, gülüyor. Ulan bir gün olsun hayatım de, tatlım de. Yemek yediğin zaman eline sağlık de. Ulan senden ne eksilecek? O kadın daha çok evine bağlı olur. Daha güzel yemekler yapar. Seni daha çok güzel karşılar. Yani nerede öküzlere gel de anlat bunu.